Hayırlı Bizim masa daha yuvarlak diye düşündüydük.
Hayırlı akşamlar. Yarım elma gönül alma. Size taze yumurta getiriverdim.
Hacı yağ gibi bir şey kokuyor, farkında mısın?
Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 7 numara sakinleri olarak bu çatı altında yapacağımız toplantılardan ilkini açıyorum. Gündem maddelerine geçmeden önce bir şey söylemek isteyen var mı?
Hı hı.
Yakının teki yukarıda kalmış Armağan bacım.
Bizi bu toplantıya çağırdığınız için emmoğullarım adına teşekkür ederim. İnşallah güzel bir akşam geçirip bolca eğleneceğiz.
Arkadaşlar, bazı tesadüfler sonucu 7 numara sakinleri olarak aynı çatı altında yaşamak zorunda kaldığımız bir gerçek, öyle değil mi? Tıpkı bir ülke gibi beraber yaşamak zorunda olan her insan topluluğunun kurallara ihtiyacı vardır, öyle değil mi? Kısacası bu evi ortak kullandığımız sürece demokratik bir yaklaşımı ve demokratik bir paylaşımı gözeterek hazırladığımız şu demokratik kurallara
Uymak zorundasınız.
öyle değil mi?
Öyleyse imzalayın.
İsterseniz önce şöyle bir göz atın. Der Michael Douglas Hızlı Avukat filminde.
Hadi ama.
Acele etmeyin, tek tek okuyun der Cansu Ayıp Oluyor Ayten filminde.
Tek tek okuduk. Sağ ol bacım.
Bu kadar çabuk mu?
He.
Yok canım.
Vallahi hatta 4. maddenin ikinci kelimesiyle 8. maddenin son kelimesi yanlış yazılmış.
Hı hı.
Sonra bize de anlatırsın emmoğlu.
Bir şey söylemek isteyen var mı?
Yakının biri gene kalkık.
Bu gecenin şerefine bize yemeğe buyurun diyecektim.
<laughs> Bir tas tarhanımız var da bunca kişiye yeter mi bilmem emmoğlu.
<laughs>
Mersi, yemek işini ben ayarladım.
Zahmet etmişsiniz canım. Ne gerek vardı?
Ama önce kuralları imzalayalım.
Tabii canım. Bir imzanın lafı mı olur? Aman. Efendim hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ben de.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Ne yiyoruz?
Kolay bir şeyler.
İyi akşamlar. Neşe Sokak neresi acaba?
Bu sokağın arkası. Sen kimi arıyorsun orada bakayım?
Yemek istemişlerdi de.
Ne yemeği?
Çin lokantasından geliyorum.
Ana! Vahit bak, oğlan ta Çin'deki lokantadan buraya yemek getiriyor. <laughs> Bak yavrum, çok uzak oralar.
Dur Zeliha, öyle değil. Kaç numara arıyorsun delikanlı?
7 numara.
Ana! Bizim koçlarla pülüşler oturuyor işte ya.
Ama siparişi genç bir bayan vermiş.
İyi ya, bizim pülüşlerden biridir işte o.
<laughs> Ama konuşuyormuş.
Konuşur, benim dillidir pülüşlerim.
Tamam canım, tamam. Şuradan sola kıvrıl, arka sokaktaki iki katlı ahşap ev, tamam?
Teşekkürler.
Zeliha, uzay mekiğinden Mars'ı görmüş gibi ne bakıyorsun öyle? Çocuklar lokantadan hazır yemek söylemişler. Ne var bunda?
Hep senin yüzünden Vahit. Kuzucuklara yemek yapmama kızıyorsun, bak onlar da aç kalıyorlar, ta gidip Çin'i mahallesinden yemek getirtiyorlar. Ama sana uyan da kabahat tabii. Ben onlara çeşit çeşit yemek veririm, onlar da aç kalmazlar, elin Çinlisine de muhtaç olmazlar.
Zeliha, dur sevgilim.
Ya ama!
Bekle de anlatayım. Gekliyim.
Şimdi İstanbul tabii eskisi gibi değil.
Yani bu zengin şoför millet görmüyordu yani.
Çok değişmiş. Bizim babamgille en son geldiğimizde Aksaray tam Aksaray'ın Aksaray olduğu zamandı ki her taraf tutluktu.
Bayağı bir tehlike atlattık yani. Tabii atlattık. Yani bayağı bir uğraştık. Yol uzun sürdü yani.
Emmoğlu suyun.
Sağ ol. Yani onun sayesinde biz ölümlerden döndük böyle.
Hepimiz okul arkadaşıyız.
Camiyi gösteriyoruz görmüyor.
Yurtta kaldık.
İndik aşağıya birine sorduk cami ne tarafta diye.
Ama çok zor yani. Bir sene boyunca denedik ama ondan sonra ev tutalım dedik.
Bayağı uğraştık Aksaray'ı bulana kadar. Emmoğullarım üniversiteyi kazanınca ben de onları bırakmayayım dedim.
Yani çok eskiden beri aslında buralı sayılırız.
Ayıptır söylemesi ticari zekam biraz gelişmiştir.
Ben babamla çok
Gelmişken ticarete atılayım dedim.
Ne tür ticaret?
Vallahi alıyorum satıyorum. Bazen alıyorum atıyorum.
çok daha güzel oldu.
Bayılacağım.
Buyur.
Aftershave'in biraz değişik geldi.
Sen hangi okulda okuyordun bacım?
Efter neyim? Ha, tütün kolonyası canım.
Ha.
Ya canım siz şimdi ticareti bilmezsiniz. Alacaksın, satacaksın. Bazen aldın mı satamayacaksın. Elinde kalacak. Canım İstanbul çok karışık bir piyasa. Biz burayı bilmiyoruz. Şimdi yeni öğreniyoruz.
Hangi bölümde okuyorsun?
Yani tabii biraz zorlanacağız.
Jodezi ve fotorogo...
Gelmişken biz de kazanacağız.
Jeodezi ve
Metrü. Hıh, bir tek sonunu doğru söylüyorum. Yakanın teki gene kalkmış Armağan bacım.
Liseden sonra askere gittim. Dönüşte babam okuma dedi. Köyde çobanlığa başladı.
48.962.176 bölü 4.
12.240.544.
Sonra
2 sene çobanlık yaparken benim lisedeki matematik hocam Ferit Bey gizliden geldi buldu beni.
Şimdi biz aslına baktığın zaman yani emmoğullarım ben.
92.853.304 bölü 1105.
Yani biz böyle bir 9-10 emmoğlu falanız.
84.030,139. Ferit Bey gizliden sınava soktu beni. Matematik bölümünü kazandım.
Aslında yemek söylemeye gerek yoktu bacım.
Ferit Hoca'yı çok severim, çok. Ne baktın öyle?
Bir tane tarhanayı pişirirdik yani bir tencere bu tarhanayı.
Vay be, daha önce dahi görmemiştim.
Yanında da bir de soğan koyardık.
Hani?
Kimse yok. Sana öyle gelmiş.
Hele bu kadar salak olanını hiç görmemiştim.
Sende Al Pacino'nun havası var biliyor musun?
Evet. Benzetirler beni o çocukla. Şeyi söyleyen değil miydi o?
Al Pacino müthiş bir karakter oyuncusudur.
E tamam işte. Karakterimi de benzetirler benim o çocukla.
Sakıncası yoksa saçlarınla oynama. Nasıl olsa ahenkle dalgalanmıyor.
Buyur. Sinemayı seviyorsun herhal.
Çok. Türk filmlerine bir de aşk filmlerine bayılırım. Sanki o filmlerdeki kahramana aşık olan kadın oyuncu benmişim gibi. Hani kızla erkek garip bir yerde garip bir tesadüfle karşılaşırlar. Sonra bir bakışta birbirlerine aşık olurlar ya.
Güzel. Bir şey daha sorayım. 155 çarpı 155.
24.025.
İyi akşamlar, siparişiniz.
Bir yere yıldırım düştü galiba.
Hava da pek iyiydi ama.
Hı?
Çocuklar, Rüya nerede kaldı?
Yine dalıp gitmiştir bir yerlerde.
Rüya. Rüya?
Ayten, yıldırım aşkı bu.
Neyin var senin? Yemeği beyaz atlı bir prens getirmedi herhalde. Getirmiş. Yemeği sevmediniz galiba. Ağır gidiyorsunuz.
Yok bacım, çok sevdik de çubuklarla toplaması biraz uzun sürüyor. <laughs>
Açlıktan ölüyorum ben emmoğlu.
Renk verme. Ayıp olur. Sonra tarhanayı ısıtır, doya doya kaşıklarız.
<clears throat> Arkadaşlar, oy birliğiyle imzaladığımız kuralları ortak kullanım alanımıza asıyorum. Kimsenin unutmaması için.
Ya sahi doğru dürüst okumadık bile. Gargaraya geldi.
İsterseniz yüksek sesle tekrar okuyayım.
Zahmet etme. Hepsi aklımda. Büyük harfle madde 1. Alt kattakilerle üst kattakiler virgül birbirlerine hiçbir biçimde yardım, virgül, müdahale ve yataklık edemez.
Madde 2. Kapı önünde görüntüyü bozacak şekilde A. Canlı hayvan, B. Canlı hayvan barınağı, C. Döküntü ve ayakkabı bulundurmak yasaktır. Madde 3. Evde diğerlerini rahatsız edecek şekilde A. Ötme, gıdaklama, havlama veya miyavlama sesi, B. Ve yine herkesi rahatsız edecek şekilde her türlü saz, türkü ve yüksek tonda müzik sesi yasaktır. Madde 4. Ortak kullanım alanı olan mutfakta A. Koku, B. Görüntü, C. Yer işgali açısından tarafları rahatsız edecek madde ve gıdaları bulundurmak, virgül, pişirmek yasaktır. Yukarıdaki maddeye bağlı olarak soğan, erzak çuvalı ve bunun gibi şeyler ortadan kaldırılacaktır. Madde 5. Bahçeye estetik amaçlar haricinde virgül, faydaya yönelik sebze veya meyve ekmek yasaktır. Madde 6. Kurallara uymamak kesinlikle yasaktır. Taraflar, üst kat sakinleri, Rüya Uslu, Armağan Erdem, Ayten Mutlugil, Cansu Güney, alt kat sakinleri, Haydar Ballıoğlu, Satılmış Ballıoğlu, Recep Ballıoğlu imzalamıştır.